Sizlerden ricamız herkesi bu tarafa.
Nasıl mı duyduk? Beni yengem aradı. Filiz ablanlarda dedi katliam olmuş. Bilmiyorum, haberim yok. Bir geldik buraya. Beni de içeriye sokmadılar. Ablamı da göremedim. Babam orada.
Görmedi, hiç kimse bir şey bilmiyor. Dört
Dört kişi, dört kişi.
Dört kişi mi?
Sütü getirmeyince, sütü getirmemişler.
Sütü getirmeyince.
Sütçüyü, sütçü aramış, süt gelmedi diyene.
Gelmedi diyor.
Ondan sonra sütçü gelmiş buraya bakmış, görmüş, ondan sonra duyuldu herkese.
Tabii.
Bizim amcamız e biz buradayız, burası bizim yer ama duymadık hiç. Ne gece duyduk. Tabanca sesinde tüfek sesi duyduk. Bir şeycik duymadık, görmedik etrafta.
Tabii ki. Bunlar hep eşlerine, hayvanlarına bakıyorlar. O kadar. Ya iki saat sonra diyorum.
Nereye geçiyor?